Abi bu arada geçen videoda çok bahsettim. Dedim bu motor neymiş? Harbi de beğendim yani, güzel. Açık konuşayım. Böyle gerçekçi olması için kasislerin kenarlarından geçiyorum abi. Farlarımızda cikis yanıyor. Ama cikis değil, cikis. Hop, Volkan Şahin sana mesela elit acil eve gelmen gerek, konuşmamız lazım. Alright. Bana acil dediysen altımda bu motor varsa 3 dakikaya sendeyim kardeşim, bak nasıl basıyorum. 310 oldu. Nice. Şimdi motor aldığımız için buradan şöyle geçebiliriz. Abi seni ve takipçilerini çok seviyorum. Videodaysan like atın ulan götlü kalp demiş. Sağ ol, eksik olma. Geldik hemen şuraya. Hop, kurgu politan motorunu çeker ve kontağını kapatır. Hani yorumlara yazıyorsunuz ya işte kurgu oldu çok belli. Lan oğlum zaten söylüyoruz kurgu diye, bunun nesini anlamıyorsun? Hani <laughs> doğaçlama alanında diyoruz doğaçlama diye. Neyse. Ne oldu Volkan?
Hiç sorma, hiç sorma. Evin hali ortada. Haciz yedik. Ben ne yapacağım?
Haciz mi? Nasıl yedin? Nereden yedin bu haciz yani? Ben...
Kredi çekmiştim biliyorsun değil mi bu evi almak için? O krediyi ödeyemeyince her şey yalan oldu. Hanım gitti babasının yanına. Çocukları aldı. Ben ne yapacağım tek başıma burada Aliyat?
Hanım gitti ha? Volkan bak. Neyse videoda sen rahatsız etmeyeyim. <laughs> Nasıl desem, ben sana bir para bulma yolu söylerim.
Ciddi misin?
Evet, son yaptığım işten 5 milyon para kazandım. 5 milyon da sonra alacaktım, alamadım fakat
Deme.
bir banka var. Orayı soyabiliriz.
Soyma mı?
50-50.
Ne kadar mantıklı bir iş acaba bu?
Ya gel gel, bunu yolda konuşuruz.
İşte öyle.
Bak banka biraz sıkıntılı yani, güvenliği bol. Oraya öyle balyozla ne bileyim kolay kolay giremeyiz yani. Oraya bir yol var, o da C4.
Öğle molalarına çıkacaklar. Onları mı beklesek ki acaba?
Olur olur, ben zaten sana bir göstereceğim çevreyi. Saat zaten öyle saati dediğin gibi.
Biliyorsun değil mi C4'ü alacağımız yeri?
Orası basit. Bak burada bir adam var. Aa, bu adam veriyor. Şu eski kasapçılığın oradaydı.
Hmm. Peki tanıyor musun onu?
Tanıyorum fakat kendini göstermeyi fazla sevmiyor. Yani onu arayıp bulmamız lazım, anlarsın ya.
Galiba şu arada. Evet gördüm.
<laughs> Bingo. Hey senin lanet kıçlı, ne haber ha? Görüşmeyeli bayağı oldu. Konuş diyelim. Şöyle çekelim abi, bir sürü bir sürü.
Dersen biraz fazladan al.
Aldım aldım, merak etme. Ha, toplam 6 tane falan aldım, öyle söyleyeyim. Hadi hadi gidelim, buraya bazen polis baskın atıyor.
Emanet var mı?
Aa, bir MP5'im var.
Yeterli olacaktır ya.
Ben de öyle umuyorum. Bakalım. Şöyle bir F9'dan bizim klasik şey neredeydi?
Peki görevlilerini hesaba kattın mı?
Bu muydu? Ben de rahat ol. Her şeyi ben planladım.
Tamam.
Of, kendi kalktı lan teker.
Güveniyorum sana.
Ben kendim.
Anlaştığımız gibi değil mi? %50 %50.
Hı hı. Bu banka yeni açıldı. Yani uzun bir süredir kapalıydı. Kimse buranın ilk zamanlarında soyulacağını hesap edemez.
Tehlikeli işler yapacağız diyorsun.
Ha, tabii canım, kolay para böyle kazanılıyor. Ne sandın ki?
Yeni banka biraz daha üstteydi sanki ama.
Yo yo hayır, çevreyi gözetliyorum.
Anladım.
Mesela bak, haber binasının üzerinde bir görevli var, gördün mü? Çaktırma, adminler orada rapor bekliyor da.
O iki kişi hem de.
<laughs> Ya işte ben her şeyi plana katarım. Nasıl role sapladık ama şeyi?
Zeki adamsın.
Ya tabii moruk. Hani her yerde dillendirmek istemiyorum da. Bir üstte miydi lan?
Ya paranın amına koyacağın yerleri biliyorsun.
Ha, burada durdu.
<laughs>
Ya tabii tabii bak. Banko gördün mü bankayı?
Burası. Biraz bekleyelim istersen. Öyle molalarına çıksınlar. Yenim ve buradan çıkmalarını bekleyelim.
Aa, sorun yok. Takılmana bak.
Aslında hala kafam karmaşık biliyorsun.
Slash lean. Neden karmaşık? Karın aldattı. Ne aldatması?
Keşke aldatmasa ya.
Karın terk etti, evet. Bu kötü bir şey ama. Olsun. İyi yönlere bak.
Koyuyor ya. Ama neyse, parayı bulacağım. Çıkıyorlar.
Ha, evet evet. Gerçi bir düşüneyim. Saat yoktu değil mi? Aslında biraz geç çıkmadı mı içeriden?
Anca ya. Bu biraz sıkıntı galiba buralar. Bir bakıyorum da polis, güvenlik
Yo yo, o anlamda değil yani. Saate baktım da. Yarım saat geç çıktı. Bence başka kimse çıkmayacak.
olabilir.
Bak ne diyeceğim. Bu motor burada kalsın. Gel benimle.
Geliyorum.
Masken yok mu?
Takayım. Bir dakika, motorda olacaktı.
Çabuk. Silahı da geri koyalım da. Hani bizim skinimizin maskesi var ya. Aleykümselam Enes.
Geldim Alyot. Girelim hadi.
Güzel. Hey, ismimle bahsetme. Belki kameralar sesi alıyor.
Tamamdır.
Hadi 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 hadi. Güzel, içerisi temiz. Şimdi yanlış bilmiyorsam fark etmez, gel benimle.
Sen sağdan ben soldan.
Adamsın bir de götlü kalp diyor. Al ulan sana götlü kalp.
Patlat kasayı hadi.
Dur bakalım. Şimdi buraya sanırım böyleydi. Bakın beyler, burada E tuşuna basıyorsun, bombayı koyuyorsun. Şu şekilde. Şöyle bekleyelim. Cevap verdi, cevap verdi. <laughs> Tamam oğlum, spam atma bak. Cevap veriyoruz da ne olacak? Senin gibi insanım.
Gel gel Alyo. Kaç. Patlayacak, öleceğiz hepimiz.
Senin yüzünden patlıyorduk lan. <laughs>
Patlat burayı da dostum.
Tamamdır, sakin. Şimdi öncelikle bir aşağı doğru mu baksak? Ha?
Yukarıyı kontrol ediyorum. Sen kur bombayı.
Tamamdır. Kur bakalım deli olan. Kurdu, hadi kaçalım. Tam da soyguncu skini yok mu ya? Dikkatli ol, oradan geçme, patlayacak. Patlayacak. Baykal ailesinden selam olsun. Aleykümselam canım. Hop, silah sesi geldi. Aman tanrım. Hadi hadi benimle gel.
Geliyorum.
Kamera. Hadi ama dostum, buraya da mı?
Ah ne.
Aa, banka bu işte, sorgulama. SFX'i biraz açayım mı gençler?
Dur ben bir ekran kartını da alayım şuradaki.
Dur SFX'i biraz açalım, şeyleri duyun.
Belki lazım.
Silah seslerini. Heh, daha hoştur.
Ya oğlum.
Gel hadi gel. Tamam. Kolla beni.
Kasayı patlatıyorum, koru beni. Koru beni.
Tamam hadi.
Dene sen dene.
Yapamadın mı? Tamam.
Ben başaramayacağım galiba.
Kasayı patlat. Bu cambarının dolmasını bekliyorsunuz gençler. Polislere de haber gidiyor.
Yapamadıysan ben deneyeyim tekrar Aliyot.
Saçmalama. Ben bu işi planlarken bunu da düşündüm. Ne sandın beni? Hanım evladımı. Şu sol belimde olan telsizin ne anlama geldiğini biliyor musun?
Oo. Korkutucu.
Evet. Ne işe yaradığını biliyor musun peki?
Hayır.
Hiçbir işe yaramıyor. Güzel gözüküyor diye taktım, bozuk.
<laughs>
Güzel. 5 milyon para hadi. Hadi hadi koş koş.
Kaç kaç.
Aa, sanırım bu tahmin ettiğim şey. Bak, Amerikan bankalarının bir taktiği vardır. O da nedir biliyor musun? Eğer olur da kapılar çözülürse, açılırsa şu üstte gördüğün mazgallardan bir tane daha geliyor.
Oo. Adamlar yapıyor ya.
Bu adamlar sadece bankanın kendisini yapmıyor. Tamamen bir güvenlik sistemi. Aklınızda bulunsun.
Kır orayı da, seni koruyorum.
Koru hadi bakalım. Hop. Silah çektin de emot veriyor ha. Şş. Bu politandan olur gibi.
Adamlarda para da var ha. Bilgisayarlara bak, Apple.
Aa, Pebble mı? Ha, Apple evet. Nokta del. Peki. Hadi çıkalım buradan.
Kaç kaç kaç.
Bu kapı nereye çıkıyor? Tanrım yanlış ya. Neyse gel hadi.
Arka taraf. Koşarız burayı.
Polisler gelmeden gitmemiz gerekiyor.
Bas bas bas, dağ evine sür.
Ulan para da gitti ya.
Dağ evine gidelim Aliyot. Burada bizi bulurlarsa sıkıntı çıkartırlar.
Tamam. Buradan da değil mi?
Evet, doğru yerden gidiyorsun. Ezberlemişsin artık bu yolları.
Aa, birazdan unuturum, merak etme. Sanırım buradan ha.
Şuradan bir ev alacağım ha çocuklarımla kendime.
Aa, bu paradan sonra alırsın. Hoppala. Aa! <laughs> Siktir.
Bruhma aman.
Neyse bırak şu motoru. İşime yaramıyordu zaten. Bak ne diyeceğim, ben sana paranı burada vereyim, tamam mı? Ah.
Burada ayrılalım diyorsun demek ki.
Tabii lan. 1, 5. Al bakalım 5 milyon. Hepsi senin.
Oo. Eyvallah. Aldım da kendi payını Aliyot.
Aa, boş ver.
Sana teşekkür etmem gerek.
Tamam sonra edersin. Şimdi yakalanmamaya bak. Ben buradan daha beni nereye götürürse.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz dostum.
Ayrılıyorum ben buradan.
Pekala. Dikkatli ol.
Sen de.
Hop pat. Evet. Güzel bir düşüşle sonlandırayım dedim. Ho. Tam boku çıktı. Güzel bir banka soyduk. Hani sistemi de göstermiş olalım size. Anladınız mı? Öyle şansa da bağlı 5 milyon, 10 milyon, 15, 20 milyon geliyor. O da aklınızda bulunsun. Hepinizi de öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.